Evet, üzerinden bir yıl geçti. Vaser High Def Liposculpture artı mini germe yaptığımız bir hastamızı anlatacağım size. Her şey çok iyi görünüyor. Ab crack'leri, cildinin gerginliği, kesi hattı, onu da göstereyim. Mükemmel bir iyileşme. Çekebilirsin dostum. İkiz doğum sonrası karnı öncesinde göreceksiniz. Gerçekten deformeydi ama bel beraber yapıldı. High definition bel, popoya yağ transferi. Biraz daha dönelim. Yani yeni şeklimiz gerçekten mükemmel. Poponun aldığı yeni pozisyon. Hepsi bir bütün olarak gerçekten mükemmel oldu. Biraz daha dönelim. Harika. Ve koruyor. Spor da yapıyor. O yüzden ben sonuçtan çok son derece memnunum. Gerçekten çok güzel. Yani yan kalınlığı her yerde aynı. Bir şey bırakılmadı. Ab crack'leri, daha doğrusu o framing alanları yine derin framing yapıldığı için çok doğal görünüyor. Zaten kimse de anlamamış. Önceki konuşmalarımıza binaen söylüyorum. Gerçekten mükemmel. Özellikle benim hoşuma giden bel ve popo arasındaki kavis, poponun aldığı projeksiyon. Her şey çok orantılı ve her şey çok doğal.